Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Tukaş'ı inceleyeceğiz. Tukaş biliyorsunuz ki en meşhur olanı salça ürünü. Hemen hemen hepimiz Tukaş'ın salçalarını bir şekilde görmüşüzdür. Şimdi bu firmayı incelerken arkadaşlar on çeyrek olarak bakacağız. on çeyreklik dönemde pozitif bir satış ivmelenmesi olduğunu görüyoruz. Satışların büyüdüğünü görüyoruz. Ancak satışlar büyürken karlılığın buna eşlik etmediğini görüyoruz. Yani firmanın satışları artmış, yüzde kırk bir oranında firma satışlarını arttırmış. Ancak net dönem karının yüzde iki azaldığını görüyoruz. Esas faaliyet karının yüzde on dokuz azaldığını görüyoruz. Kar marjının azalmasını olumsuz karşılıyoruz. Ee, ancak satışların büyümesini olumlu karşılıyoruz. Çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net karın pozitifliğini olumlu karşılıyoruz. Net borçta da e, azalma olduğunu görüyoruz. yüzde altı oranında net borcun azaldığını, finansal borcun ise yüzde yirmi bir oranında azaldığını görüyoruz. Bunları da olumlu karşılıyoruz. Çarpanlara rakip analizinde değineceğiz. Net borç bölü FAVÖK'ün, yani bizim aslında şirketin borcunu çevirebilme gücünü gördüğümüz net borç bölü FAVÖK'ün sıfır virgül yirmi üç olması üçe kadar tolere edilebilir, olumlu bakıyoruz. Şirket detaylarına fiili dolaşım oranına baktığımız zaman otuz yedi virgül on sekizi görüyoruz. E, kaynak dağılımına baktığımız zaman uzun vadeli yükümlülükleri yüzde iki görürken kısa vadeli yükümlülükleri ise yüzde kırk üç görüyoruz. Şirket bilgilerine bakacak olursak yüzde kırk beş virgül yetmiş sekizinin Cem Okullu'ya ait olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada firmaya yatırım yapmadan önce firma hissedarlarının detaylıca araştırılmasını tavsiye ediyoruz. Tukaş'ın karnesine bakarsak borçlulukta altı parametreden beşini karşıladığını görüyoruz. Büyümede altı parametreden dördünü karşıladığını görüyoruz. Karlılıkta ise altı parametreden ikisini karşıladığını görüyoruz. Ki biraz önce de değindiğimiz gibi satışların artmasına rağmen net dönem karının düşmesi aslında bize karlılığın düşük olduğunu gösteriyordu. Takas analizine bakacak olursak firmaların elinde bulunan lotları ve takas durumlarını bu şekilde görebiliyoruz. Videoyu yavaşlatıp veya durdurup buradaki merak ettiğiniz aracı kuruma bakabilirsiniz. Aylık yabancı takas değişimine baktığımız zaman yabancının Aralık ayında ciddi bir talebini olduğunu görüyoruz. Ocak ayında yabancının ne pozisyonda olacağını da yakından takip edeceğiz. Tukaş'ın fon pozisyonuna baktığımızda bazı fonların portföydeki ağırlığını arttırırken bazılarını sabit bıraktığını, bazılarını düşürdüğünü görüyoruz. Yani aslında beklentilere göre hareketler yapılmış. Burada merak ettiğiniz fonu durdurup inceleyebilirsiniz. Sektör ortalamalarına gelirsek Tukaş biliyorsunuz ki bir gıda firması. Ağırlıklı ortalamanın on altı kırk bir olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin dört yirmi bir, firma değeri bölü FAVÖK'ün ise dokuz on dört olduğunu görüyoruz. Tukaş'a bakacak olursak fiyat kazanç oranı dokuz on yedi, piyasa değeri bölü defter değerini üç doksan yedi, firma değeri bölü FAVÖK ise dokuz yetmiş dört olarak görüyoruz. Piyasa çarpanlarına göre ucuz olarak görüyoruz.
Rasyo analizine baktığımız zaman cari oranın bir buçuk üzerini güvenli alan olarak görüyoruz. Daha önce söylemiştik. birin üzerinde olumlu karşılıyoruz. Likit oranının birin üzerinde olmasını istiyoruz. birin üzerinde olumlu karşılıyoruz. Bakın yirmi üç altıncı dönemde bir yirmi yedi olumluyken şimdi sıfır seksen dörde düştüğünü görüyoruz ve bunu olumsuz karşılıyoruz. Nakit oranı ise elinde bulunan nakitin oranını ifade ediyor. sıfır yirmi üç olduğunu görüyoruz. Bir önceki dönemde daha fazla nakiti varken bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Finansal borç oranının yüzde ellinin aşağısında olmasını istiyoruz. Kaldıraç oranının ise yüzde yetmişin altında olmasını istiyoruz. Bu iki değeri pozitif görüyoruz. Brüt kar marjına baktığımız zaman yüzde otuz virgül elli olarak görüyoruz. Öz kaynak karlılığına baktığımız zaman yüzde elli beş virgül yetmiş yirmi dört olarak görüyoruz. Tabii ki daha önceki döneme baktığımız zaman öz kaynak karlılığının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Teknik olarak bakacak olursak daha önce Tukaş'ın zirveden yaklaşık yüzde elli beş oranında düştüğünü görmüştük. Şimdi ise dipten yüzde kırk dörtlük bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Daha önce Tukaş için düşen kanalı kırdığını görmüştük. iki yüz günlük ortalamanın yedi kırk ikiden geçtiğini görüyoruz. Bundan sonraki dönemde ise Borsa İstanbul'daki pozitifliğin devam etmesi durumunda e, yükseliş ivmesinin devam edebileceğini düşünüyoruz. Dipten kalkış yaptığı hareketi inceleyecek olursak yedi yetmiş dörtler civarına gelmediği sürece de bir problem görmüyoruz. Tekrar buraya gelip yukarı yönlü ivmelenme de yakalayabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Şu an için Tukaş'ın olumlu seyrinin devam ettiğini görüyoruz. Değerli arkadaşlar, biz burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Firmanın güncel parametrelerine göre bir resmini çekiyoruz. Arkadaşlar, abone olmanız bizleri motive ediyor. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.